Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte birisi bana meydan okudu. Dedi ki gel sen de vs atalım. Ama 2v1 dalmayın dedi. Oğlum ben 2v1 dalmışım, sen 1v1 dalmışım. Sen yine lobidesin yani. Şimdi o sarıydı. Gel video soğan. Ya yazamadım, adam geldi. Kanka şuraya baksana. Gel video şu an. Gel video şu an. Neredesin? Aga ben YouTuber değilim ki. Koyacağım. Gel. Oğlum gel seni eline vereyim. Gençler görürsünüz ben YouTuber'ım değilim diye. Oğlum o zaman bana meydan okumayacaktın. İşte böyle adam olun. Anladınız mı? Adam olun. Bir daha bana karşı gelmeyin. Bakın şimdi gençler. İster statsıma bakın. Stats'ta görüyorsunuz yani. Bakın. Stats'ı görüyorsunuz. Aylık diyorum işte. Stats'ı görüyorsunuz yani. Bak 37.409 puan 1006. Şunu görüyorsunuz. Değil mi? Sonra birisi gelip kırsın. Lan. Lan. Kırarsam N A P. Gelecek misin, gelmeyecek misin? Bir de set. Oğlum bak öyle bir TG'lenirim. Oğlum var ya. 2 dakika falan sürüyor, çok uzun yükleniyor. Direkt alacağım ben buna. Direkt almam lazım. Direkt, direkt, direkt. Right, right boost, right, right, right. Fuck. Adam atladı. <laughs> Right, right, go, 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 go. Oğlum gel, gel. Gel, gel, gel. Ha ben oraya geleceğim, sen beni aşağı atacaksın, ben lobide gideceğim. Bir de bak gençler 3v1 atıyorum bakın. 3v1. Görüyorsunuz bana 3v1 diyorum bakın. 3v1. Anlamadınız mı? 3. 3v1 atıyorum şu an. Birisi gitti. Ben ikincisini de öldürdüm. Hadi. Golemi de kestim. Kestim golemi de.
Kırdım da. Bir kişi daha kestim. Şunu da kestim gençler. TG'cileri eziyoruz gençler. Bekle lan, sal onu. Siktiri gidin, anladınız mı? Bir daha bana meydan okuyanı görmeyin. Hele yorumlarda var ya, size var ya. Tek elimle yani bak yumrukla keserim sizi var ya, yumrukla, anlamadınız. Bu son işim. Bir daha bana meydan okumayacaksınız. Okursanız çok feci şeyler olur.